Başak Burcu canım, hoş geldin kanalıma. Falına bakıyoruz. Şimdi dışarıda böyle bir tesbih çekiyor gibisin. Bir elek var, eliyor gibisin. Artık ince eleyip sık mı dokuyorsun? Bu saatten sonra hayatımda şunlar şunlar var olur, şunlar şunlar def olur mu diyorsun. Sabır tesbihlerimi çekiyorsun. Ben de bilemedim. Bir e, böyle bir eleme vaziyetindesin, eliyorsun. Bak alttan da dökülenler gidiyor. Ne mutlu sana. Kalanlar senin. Zaten bünyen, bedenin armut gibi çıktı. Sapı da var. E, bu, bunu sapı, onun çöpü de diyor olabilirsin. Pek beğenmiyor gibisin sana gelen şeyleri. Eliyorsun bak hep. Ama bak burada bir tane bir şey kalmış eleğinde. Onu, o neyse onu kullanacaksın. Yani şu da işime yarar dediğin bir şey. Bak güzel sıçrayışların var. Kısmetlerin seni bereketlendiriyor. Bir şeye de izini, imzanı atıyorsun. Aman bak bir şeylere kavuşmana az kalmış. Yalnız şöyle bir şey var. Canım benim, senin bir soru işaretin var. E, o da bir kapalı kapının içinde gibi cevabı. Sen de buradan kapalı kapıyı, kapını açıyorsun, aralıyorsun. Tam içine oradan bir balık sızıyor. Kapıyı açtığın yerde. Yani cevapları bulamasan bile bir kısmet eline geçiyor o kapıyı açınca. Sen cevap almak için o kapıyı açıyorsun. Sana göre cevapsız sorular vardı. Onun yerine böyle cup diye cebinize bir balık geliyor. Yani bazı vesileler dolayısıyla farklı. <clears throat> Sen başka bir şeyin peşine düşeceksin mesela. Sana başka bir şey gelecek bir yerde. Aslında o peşine düştüğün şey görünürde olmayan bir şey de olabilir sana göre. Uzağında olan, belki hiç olmayacak. Belki yıllardan beri uğraşıyorsun, cevap yok. Ama peşine düştün. Bak bir kısmet elde ettin. Yorgan gitti, kavga bitti meselesi. E buradaki insan sandalyesini almış gidiyor. Sen şurada halını almış gidiyorsun. Acaba ayrılmayı mı düşünüyorsunuz yoksa e, bir taşınmayı mı düşünüyorsunuz ya da bir miras mı bölünmeye çalışılıyor? Herkesin <clears throat> payına düşen bir şeyler var, alıp gidiyor.
Ama öbür, eğer bu gerçekten, evet hayatımda mesela şu dönemde şunu düşünüyordum. Bu gerçekten bir ayrılma meselesi ise karşı taraf bir bilinmeze doğru çekiliyor. Onun için bir güneş yok. Ama sen de onun peşinden gidiyor gibisin de dur bakayım ne olacak şurada. Yani doğru şeylerin peşinde olun. Ee, düz yollar tercih edin. Yani gereksiz münakaşalara girmeyin. Saat var kocaman. Birazdan geleceğim canım. Ezan okunsun geliyorum. Evet, saatten bahsediyordum. Bir saat altıyı çeyrek geçe veya üç buçuk gibi de çıktı. Şeyi kısasını uzunluğunu çözemedim. Altıyı çeyrek geçe, üçü çeyrek, üç buçuk gibi. Ya bir şey bekliyorsun. Belki doğru zaman, doğru yerde karşılaşacağın birçok güzellik var. Saatin başında böyle bekliyorsun. Bekle. Yani <clears throat> işte bu belki bu vakitlerde, bu vakitlere uygun e, zamanlarda niyetlerin, yani niyetlerin değişecek de olabilir. Bu kalemin geldi içinde. Yani böyle sen işte hep seni farklılaştıran şeyler çıktı aslında. Sen başka yerden bir şeyler beklerken umulmadık yerlerden umulmadık kısmetler alabilirsin. Ay, iki insan diz dize dip dibe çökmüş oturmuş ama ikisi de derin bir maneviyatta. İkisi de. Böyle bir ortamda çok sevdiğin bir insanla kalpsel bir yakınlaşma içerisinde görüyorum sizi. Şuradan akıttığımızda da bak Y, O, T, A, G, Z harfi. Bu harfler <clears throat> bu harflere sarılmış olarak çıktı. Yer veya kimseden bir şey mi bekliyorsun mesela? Bunlarla alakalı olabilir. Yani işte oradan işte o saat gösteriyordu. O harfleri olan bir kişi veya bir yer sana bir haber uçurdu mesela. Sarıldığın harfler belki yazışmak, belki konuşmak, belki iletişim kurmaktır.
Şimdi burada bak bir böyle karga ruhu var kafada. Şimdi karga ruhu bazı insanlar kendiyle özdeştirir kargayı. Ee, karga ruhunda ilahi dönemeçler vardır. Onlara inanmak vardır. Uzun belki yaşamlarıyla bilinirler. Yani sağlık, uzun ömür, birazcık bunlarla alakalı <clears throat> enerjini yükseltmeye çalışıyor gibisin. Böyle görünüyor. Sırtına bir çuval almışsın çevirdiğim zaman. Çuval de, bohça de. İçine her şeyi tepmişsin. Arkadan da seni biri itekliyor. Hadi hani artık şu işi yap. Artık şuraya git veya artık şu kararları al. Yapılması gereken ne? Sen biliyorsun. Yapılmaması gereken ne? Sen onu da biliyorsun. Bunlar böyleydi. İyi yönde bazı değişiklikleri haber veren bir görüntü var. Sanki böyle tohum serpelemişsin. Onlar da küçücük küçücük <clears throat> filizlenmiş. Burada kişisel doyum var. Kendine güvenmek var. Başkalaşan işleriniz var. İki dost da bir yere gidiyor. İki arkadaş. Birinin rehberliğinde, birinin kapısını çalıyor gibi. Peki canım benim, benim gördüklerim bunlar. Kendine iyi bak. <clears throat> E, yorumlarını da eksik etme. Hoşça kal.